Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir seriye başlıyoruz. Ee, kanal tanıtıyorum serisine bugün başlıyoruz. Bugün iki tane kanal göstereceğim. Ve ikisine de abone olacaksınız. Ee, sıra size de gelecek. İlk kanalımız Hakan H G M. Bu kanala abone oluyorsunuz. Bir de Eğlence için Başarı kanalına abone oluyorsunuz. Diğer e, diğerinde sizi almamı istiyorsanız bana like atın. E, videoya like atın. Kanala ab- abone olun. Bir de bu gösterdiğim kanallara abone olun. Yeter. Bir sonrakinde sizleri alırım. Bu arada şu anda canlı yayındayız. E, şu anda bir yandan da canlı yayındayız. Siz de ya, ya, e, canlarımıza gelebilirsiniz. Böyle kısa bir video yapayım dedim. E, dediğim gibi sıradaki kişi siz olabilirsiniz. Katılmak için de yorumlara katılıyorum yazın. Like atın. Kanala abone olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Görüşürüz.